Herkese selamlar arkadaşlar, yine merak edeceğiniz, yine şaşıracağınız, yine bomba bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu koronavirüs döneminde olduğumuz aşılar ve bunların yan etkileri ve herkesin de birçok olduğu biontech aşısı yani Alman aşısının ölümcül yan etkileri videomuza geçmeden önce lütfen videomu beğenip kanalıma abone olursanız bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Şimdiden destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İsterseniz Alman aşısı BioNTech'in ölümcül yan etkilerinin ne olduğunu kabul etti bu dertte muzdarip birçok kişi soluğu mahkemede aldı, aşının üreticilerine dava açtılar. Yalnız aşı olurken imzaladığımız belgelerden dolayı dava dahi açamıyoruz. İnsan kendi kendine soruyor, bu nasıl bir sorumsuzluktur? Devletimize güvenip olduğumuz bu aşılar ölümcül yan etkileri olursa bunun sebebi kimdir peki sizler? Hangi aşıyı oldunuz? Alman aşısını unuttunuz. O zamanlar herkes için açısından korkuyordu ama Alman aşısı sıkıntılı çıktı diyebilirim. Bu konu hakkında fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu videomuzun da maalesef sonuna geldik ve sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.